Bakın burada konservasyonu tamamlanmış. Burada da bunları buluyoruz. Müzelik hale getireceğiz, sergilemeye hazır hale getireceğiz. Bu şekilde şu an çalışması devam edenler bunlar. Çok iyi durumdakiler müzede zaten. Bunlar hashtag o meşhur basında çıkan köşesinde yaşamını sürdürmüş. Geçen sene onlar sürpriz olarak karşımıza çıkıyor. Kışın da bunların yayınlarını yapıyoruz. Yazın kazısını yapıp işte ölçümlerini, ondan sonra çizimlerini yapıp.
Bizim için en önemlisi bu. Hashtag işareti ilk Altınova'da kullanıldı diyoruz.
Evet.
Evet. Bu şeye çıktı. Avrupa'da falan bir sürü basında çıktı yurt dışı.
Kadı figürü var bir tane.
Arkeoloji odasına ihtiyacımız var. Tabii Altınova'da yapalım diyoruz. Kazılar burada. Ve ülkemize tarihi konuda belki dünyaya bir sürü bilgi çıkacak buradan. Sağ olsun arkadaşlarımız özveriyle çalışıyorlar. 7 yıl olmuş ki ciddi bir rakam. 7 yıllık bir süreç içerisinde ancak şu anda yeni yeni artık objelere ulaşmaya başladılar, bilgilere ulaşmaya başladılar. İnşallah bundan sonraki süreç birazcık daha bilgi açısından bize çıkan eserlerin daha fazla katkısı olacağına inanıyorum. Arkadaşlarımıza ben özveri çalışmalarından dolayı başta hocamız olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Bölgemizde böyle bir çalışmanın olması da ayrıyetten bize gurur veriyor. Tabii turizm açısından da bizlere çok büyük katkısı olacağına inanıyorum bu işin. Onu da önümüzdeki süreçte restorasyon çalışmaları, rekonstrüksiyon çalışmaları başladığı zaman ki ama uzun bir süreç. O zaman daha da ortaya çıkacak eserlerle beraber burası bir turizm yolu güzergahı içerisine alınmış olacak. Hayırlı olsun diyorum bu yeni sezonun çalışma sürecinin arkadaşlarımız açısından da inşallah güzel, verimli bir sezon olur. Dolayısıyla o bizim için önemli bir nokta. 900 yıl önce eğer yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam 900 yıl önce hashtag işaretinin kullanıldığı seramiklerimiz burada gün yüzüne çıktı. Bizim için bir hem buranın tanıtımı, reklamı açısından da önemli bir obje olduğu. İnşallah daha bunun benzeri yeni bir bilgi belgelerde çıkacağına inanıyoruz.
Yakın olması çünkü yeni bir genelge daha şey yaptı bakan.
Evet, yani bence de çok şey yaptı.
Tamam.
Merhabalar. Çobankale kazısı 2017 yılında Bursa Müzesi Başkanlığı'nda başlamıştı. 2020 yılında Türk Tarih Kurumu desteğiyle 12 ay devam eden kazılar kategorisine alındı. 2021 yılından itibaren ise Cumhurbaşkanı kararnamesiyle tarafımızdan yürütülmekte. Çobankale kazısı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi ile Kültür Varlıkları Müzeler Müdürlüğü'nün izniyle devam eden bir kazı. Altınova Belediyesi'nin de sponsor desteği var. Bu yılki kazılarımızda daha önceki yıllardan açmaya başladığımız surların Açımını bitirmeyi düşünüyoruz. Açımı bitirdikten sonra da projelerini hazırlayarak restorasyonu, öncelikle konservasyon, sonra restorasyonu yapılarak bir alan olarak, ören yeri olarak halkın hizmetine sunmayı düşünüyoruz. Tabii sadece alan değil, Çobankale kazı alanı değil, onun dışında kazıdan çıkan çok sayıda da obje var. Bunların bir kısmını burada görüyorsunuz. Önemli müzelik değerde olanları zaten Yalova Müzesi'nde biz teslimini yaptık. Burada da konservasyonları yapılıyor, temizlikleri yapılıyor, yayına hazırlık çalışmaları yapılıyor. Tabii bu kazının bir önemli ayağı da bilimsel ayağı, yayın ayağı. O da kış döneminde biz burada yaptığımız çalışmaları çeşitli hakemli dergilerde kitap bölümü olarak yayınlıyoruz. Ekip üyelerimiz, çeşitli üniversitelerden gelen ekip üyelerimiz var. 9 üniversiteden gelen ekip üyemiz kendi uzmanlık alanlarıyla ilgili olan buluntuları çalışarak yayına hazırlıyor ve bu şekilde yayın dünyasına Yalova'daki buluntuları katıyoruz. Restorasyon süreci gerekli kaynak sağlandığı zaman önümüzdeki yıldan itibaren başlayabilir. Biz onların projelerini hazırladık, gerekli onaylarını aldık. Önümüzdeki yıldan itibaren bu şekilde restorasyon çalışmasına başlanabilir.
Evet, çekiyoruz.
İçeri doğru gidiyor.